Yo, ben de gelirim seninle.
Fakat bir şeye dikkat ettiniz mi? Melek Hanım hep geldiğinden beri Anastasia oğlumu sevmiyor. Anastasia dolandırıcı. Anastasia benim oğlumu kullan. Dün ne dedi Sveta Hanım'a? Anastasya'yı şikayet etti. Senin kızın benim oğlumu kullanıyor dedi.
Evet.
Şimdi biraz önce bu düğün olmayacak deyince Sveta Hanım, Anastasia'nın ona nasıl yalvardığını gördünüz mü? Nasıl dil döktüğünü gördünüz mü? Sen hala Anastasia'nın aşkından şüphe ediyor musun?
Sevmiyor.
Okey, ne için o zaman ben buradayım? Ne için? Ne Caner'den alacağım ben?
Türkiye güzel ya, burada temelli oturum
Ama biz diyoruz
Ya
yapmak için.
ki Rusya'da
Allah'ını seversen.
Kendini göstermek için.
yaşayacağız diyoruz.
Bak ne diyor bak. Rusya'da yaşayacağız diyor bak.
Evet.
Anladın mı?
Tamam, şu an belki dokument hazır değil. Tekrar yapacak. Tekrar Rusya'ya gideceğiz. Orada yaşayacağız.
Her şeyim hazırdı.
Tamam mı?
Yok.
O da vatandaşlığı alacak.
2 dakikada yok etti.
Bizim çocuklarımız da alacağız.
Almasın. Almasın. O benim yanımdan gidemez hiçbir yere.
Giderim giderim, sen merak etme ya.
Göndermem.
Aşk dayanışması gibi bir şey oldu ya.
Sen de annemle konuşsana.
Peki <coughs> Sveta Hanım ve Melek Hanım oturacaklar.
Anla.
O konuşmanın sonu ne olur Şükran?
Bence yine olumsuz olacağını düşünüyorum. Çünkü Melek Hanım asla kabul etmeyecek.
Nedir?
Her zamanki gibi sözünün arkasında duracak.
Kadın çok ılımlı. Sveta Hanım çok ılımlı.
Evet, ılımlı görüyorum ama onu da yıldıracak. O da pes edecek sonunda ama Caner'i kaybedecek burada. Burada zaten onu göremiyor. Anastasia niçin burada boş boş otursun ki? O kadar çok seviyor ki her şeye rağmen yine yanında Caner'i bırakmıyor.
Al bak sayayım, arsamı aldın, evimi aldın, arabamı aldın, iş imkanımı kapattım.
Çok seviyor.
Şu an bir işe gireyim, 3 gün sonra dışarıya atıyorlar beni mesela senin yüzünden. Her şeyimi aldın.
Murat.
Bu kız niye yanımda duruyor benim o zaman ya?
Lan oğlum sana diyor ki 25 sene sonra gör.
Aşk ve sevgi ise bak bunun testine girmiş oldu.
Ailenle görüşme.
Niye duruyor?
Hayırdır? Ben zaten en çok da burada uyuzum.
Çünkü siz her şeyi bozuluyorsunuz burada.
Anneni reddet. Annenle görüşme. Bu ne ya? Hadi reddet anneni. Hadi görüşme, kal burada. Sana söyledim. Herkesi reddet, kal. Hadi vereceğim evini senin. Ama edilmiyor değil mi?
Ama
Anne
Ya sen
sizin
edilmiyor.
de etme.
yüzünden, tamam mı? Siz her şeyi yaptınız. Şu an hanım ne diyor, sizin yüzünden bunu söylüyor, tamam mı? Çünkü
Çünkü annen akıllı kadın.
buraya gelince böyle düşünmüyordu eskiden, tamam mı?
Anlıyor beni ne demek istediğimi.
Düğünümüze için geliyordu buraya ama sizin yüzünden böyle oluyor tabii.
Ne oldu Anastasia? Düğünün olmuyor. Oldurmayacağım demedim mi?
İşte bu senin yüzünden ya.
Baştan söylüyorum, sonra karşılaşıyorsun.
Belki olacak. Belki. Bakacağız.
Bak ben burada 50 kere söyledim, hala da söylüyorum. Ben bu kızın aşkına sen inanmasan da ben güveniyorum, inanıyorum. 2 senedir hayatımda benim. Anladın mı? Bu kız eğer buradan annesiyle giderse sen bir daha benim yüzümü göremezsin bak anne. Uzaktan ben seni görürüm, sen beni göremezsin bak. Bunu sakın kafandan çıkarma. Ben sana söyleyeyim.
Safiye.
Melek Hanım başta nasılsa hala yine öyle. Sveta Hanım'a bu kızlar Anastasia ile Eleni gerçekten olanları tamamen anlatıyor mu? Melek Hanım'la Sveta Hanım görüştüğünde tamamen başka bir rehber kullanılmalı.
Anlattı zaten dün, ne diyecekse dedi, dolandırıcı dedi. Her şeyi söyledi kız için.
Söyledi ama dün Melek Hanım Sveta Hanım'a bir soru sordu. Madem çocukların sevdiğine, birbirini sevdiğine inanıyorsun, neden onların evlilikleri için çocuğa birikim yaptırmadın, onların geleceğini düşünmedin diye bir soru sordu ve onun cevabını alamadı Melek Hanım.
Evet. Bunları konuşacağım zaten buluşunca. Evet.
Melek Hanım her şekilde bu düğünü engellemenin ne gerekiyorsa onu yapacak.
Onu
Doğru, sen de buradan destekle abla sürekli.
bir dakika, bir dakika. O soruyu sor, Anastasia annesine sorsun.
Anastasia, Melek Hanım diyor ya, Rusya'da çalıştın çalıştın, para nerede, hep yediniz. Annen size söyledi mi ya da Caner'e? Oğlum işte siz evleneceksiniz, birikim yapın.
Paranızı birikim yapın.
Böyle planlar yaptınız mı?
Yok.
Она говорит, это вопрос Мелек, то, что деньги, которые Жанер заработал, то, что мы их съели, почему ты, допустим, Жанеру не сказала, чтобы эти деньги на свадьбу мы копили?
А кто мужчина в нашей студии?
Yani şöyle söyle. Size Melek Hanım, daha açığını sorayım. Melek Hanım size oğlumun parasını yediniz diye bakıyor.
Говорит то, что мы съели деньги Жанера. Мы с тобой, да.
На них Мы с тобой.
Да.
А мы такие бедные.
Bizde para yok ki diyor.
Şimdi bak açık bir şey, net bir şekilde bir şey söyleyeyim. Rusya'da çalıştım. Bu kız benim o zamanlar sevgilimdi. Ne yaptık? Bir şey beğendi, gittim aldım. Şunu yaptık, yemeğe gittik, her şeyi yaptık.
Aha, biz de bizim annemiz de baktı, bunu söyledi
Yapmadığımız şey yok.
Evet.
Anladın mı?
dün de.
Bunlar olur. Ben onların da mesela evine çok katkıda bulunduğum zamanlar oldu. Ben Rusya'da bir sene yaşadım abla. Biz bir ay yaşamadım ki.
Evet.
İlla ki bir şeyler oldu. Benim de katkılarım oldu. Bak para şu an laf değil. Neden? Çünkü her şeyimi aldığı yerde oturuyor bu kız yanımda.
Zaten dün Melek Hanım böyle suçlarken Sveta Hanım'ı, Anastasia ve Elina'nın annesi Sveta Hanım'ı oğlumun parasını yediniz, kullandınız, o zaman niye yatırım yaptırmadınız dediğinde Sveta Hanım dedi ki ben teşekkür bekliyorum ya dedi.
Hı.
Neyle karşılaştım dedi.
Tabii.
Yani bana teşekkür etmelisin dedi kadın.
Doğru. Oğlumun ihtiyacı vardı Rusya'da. Sokaklarda kaldı. O da evine aldı.
Ya bak senin anlamadığın ne biliyor musun?
Kimse kimseyi bedava almaz, bakmaz.
Ben o otelde bak kalıyordum.
Yürü be.
2 gün 3 gün kaldım. Hatta bir hafta geçti, biz Anastasia ile tanıştık.
Evet.
Anastasia'yı götürdüm bir kere, gördü. Dedi ki burada yaşama. Gel dedi beni bizim evde dedi yaşa.
Aa, sokakta da yaşamak daha iyidir.
Ben dedi annemle konuşurum.
Çünkü o otel çok kötü.
Bak.
Vallahi çok kötü. Siz hiçbir şey görmediniz.
Bak.
Bu kadarcık oda, küçük bir oda, hiçbir şey yok. Doğru düzgün duş da almıyorsun, tamam mı? Biz güzel bir eve götürdük onu ve bizim annemiz çok iyi baktı ona.
Doğru.
Tamam mı? Kendi oğlunuza da gibi davrandı, tamam mı?
Ya tamam benim harcamalarım oldu ama sonuçta kıyafetlerimdir, odur budur hep onların evinden çıktı geldi yıkandı ona.
Şimdi Melek Hanım bu kadar öfkeli olmasa normali şu.
Ne olursa olsun evladıma sahip çıktınız. Teşekkür ederim. Aslında normali bu. Ama Melek Hanım'ın öfkesinden gözüne perde indiği için Sveta Hanım beklediğini bulamadı. Melek Hanım çok öfkeli. Çünkü neden? Bu evliliği istemiyor. İstemiyorum diyor. Bizim göremediğimiz neyi görüyor biz de onu bilemeyiz. Yani etkilemeye çalışıyoruz, ikna etmeye çalışıyoruz. Bak oğlunu kaybediyorsun, oğlun gidiyor diyoruz. Kaybediyorsun derken Allah ömür versin. Oğlun gidiyor diyoruz. Sveta Hanım diyor ki kalbini kırıyorsun, o senin oğlun. Olaya çok başka pencereden bakıyor. Ama öfkesinden Elif'i de kendine çevirdi zaten iyice son zamanlarda.
Zaten evet. İlk zamanlar sessizdi. Şimdi maşallah ara sıra kükrüyorlar.
Ama tamam istemiyorsa istemeyebilir ama her zamanki insan gibi insan olmak gerekiyor, tamam mı?
Yo, yine sessizliğimi koruyorum.
Doğru düzgün hoş geldin diyebilirdi en az, tamam mı?
Dedim ya hoş geldin.
Çünkü annemiz ilk günde gelirken siz hemen kavgaya
Ne diyeceğim?
Ya şu anda bak.
Bak bizde misafir gelir, kendi gelir böyle büyüğünden hani
başlıyorsunuz.
Ha, yok.
selamlaşır.
Siz en az kalkabilirdiniz,
Öyle değil. Ha.
Hayır.
tamam mı?
Hayır, hayır.
Ben annene hoş geldin dedim.
Hayır.
O bana hoş bulduk demedi.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Sen burada Anastasia olan kininden bu kadına hiçbir şey. Benim düşündüğüm kafamdaki şu olması gerekiyordu.
Şu.
İçeriye girdi, benim elimde çiçek vardı. Ben oturmasını bekledim abla hani geldiğine teşekkür etmek için.
Biliyorum.
Kalktığında şu ortada bir tokalaşmanızı, tokalaşmasan da bir hoş geldin demeni.
Hastalık var, üçlü virüs var.
Hayır.
Mikrop bulaşır bana, ondan kalkmıyorum.
Hayır anneciğim, bir şey söyleyeyim.
Kafayı yiyeceğim.
Psikolojik hastalık var.
Sen kendini burada aslında doğru ifade eder misin? Aslında annem kendi bildiğini yapıyor.
Evet.
He, tabii tabii.
Hiç kimsenin etkisinde kalmıyor.
Sen benim kime kalktığımı gördün.
Tamam mı? Kendi bildiğini.
Kendi sosyal hayatımızda ben kalkıp kimseye hoş
Siz tamam peki Melek
Sen
geldin mi diyorum.
Hanım.
günümüzde bak sen günümüzde hanım ağa olabilirsin ama burada saygılı olarak o nasıl saygı geldi buraya herkese
Gelip elimi öperler.
Evet.
şey yaptı oturdu.
Ben de saygımı gösterdim. Hoş geldin dedim.
Ama bir de evdeyken size misafir geliyor.
Ben anakonda sevmiyorum.
Siz kapıyı açmıyor musunuz?
Soğuk ya.
Siz kalkmıyor musunuz?
Ha.
Kapıyı açmak için, hoş geldin demek için kalkmıyor musunuz?
Вообще-то гостей встречают.
Bu da aynısı, tamam mı?
Kalkmıyorum. Elif kalkıyor.
Türkiye
Настя, ты объясни.
Ama içinden gelmedi.
sizin eviniz.
Neden
Bir dakika, bir
Обычно гостей
zorluyorsunuz?
dakika.
встречают и приходят навстречу.
Я то же самое говорю. Aynısı söylüyor.
Ne diyor?
Misafire aynısı kalkıp hoş geldin diyorlar. Aynısı söylüyor.
Bizde kalkmıyorlar. Bizde
Kalkmıyor.
Da nasıl?
oturuyorlar.
Hayır.
Yok ya, mahsus yapıyor, bilerek yapıyor.
Aynen.
Öfkesinden. Efendim Semra.
İşte arayı bozmak için yaptı.
А когда к вам гости домой приходят, вы не подходите к двери
Biz
Да.
открыть ее хотя бы?
Ne?
Я то же самое.
misafirperverliğimiz.
Это вообще неуважение.
Ne dedi?
Ben de aynısı söyledim.
Söyleyeceğim, söyletmiyorlar.
Yani evdeyken size misafir gelirken siz kalkmıyor musunuz kapıyı açmak için?
Ha, ha.
Yani.
Annen ona bayağı bir alınmış ve bozulmuş.
Tamam işte.
Aynen.
Tamam, Anastas aramız iyi olsaydı biz öyle bir misafir...
Ay sen de sus, sen de kalkmadın.
Elena sen söyle de ki öyle güzel bir
Sen de kalkmadın.
Sus.
misafirperverliği yapardık, o zaman siz de şaşırırdınız.
Что она пытается?
Ama maalesef içinden gelmedi ve sizi istemediğinden dolayı annenize de yansıdı.
Sen de kalkmadın ama.
Çünkü annem kalkmadığı için ben niye kalkayım Seda Hanım?
Sen.
Aa, tabii ki çünkü sana izin vermediler ki.
Hayır ya, niye ben kalkayım?
Она же тоже не встала.
Annem kalkarsa kalkarım.
Говорит, если моя мама, если ее этот не встала,
Evet, bağlıyım.
Efendim Semra, bir saniye bekleyin.
Soyadını taşıyorum.
Mikrofonsuz konuşmayın. Efendim.
Melek Hanım,
Hep diyorsunuz ya Sveta Hanım Caner'in parasını yedi. Sveta Hanım'ın Caner'in parasına hiçbir ihtiyacı yok ki. O zaten orada bir iş kadını.
Evet.
Bence siz ona fazlasıyla teşekkür edin. Yabancı bir ülkede oğlunuza sahip çıkmış.
Allah var, sahip, ona sahip çıkamaz.
O çalıştıysa kendi...
Onlar kendilerini geçindirmek için, oğlumu yemek için, Türkiye'ye de gelip malını mülkünü konmak için yanında oldular.
Говорит, то, что
Anakondadan kimse yar olmaz.
ты была рядом с Жанером ради того, чтобы
Ne alakası var Allah?
Ben vermiyorum oğlumu,
его деньги есть, ради
Bak
bitti.
того, чтобы его использовать.
şimdi bir şey söyleyeceğim Melek Hanım. Buna bozulma. Anastasia geldiği günde aynen böyle. Önce böyle yaptın. Yavrum benim seninle dedin güzelsin, hoşsun. Benim seninle işim yok. Ama ben yabancı gelin istemiyorum. Sonra baktın ki Caner ısrar ediyor. İstemiyorum diye bağırdın. Şimdi Sveta Hanım da daha stüdyodan girer girmez kadınla ilk gün tartışmaya girdin. Şimdi ben sizi akşam nasıl oturtacağım yemekte?
Vallahi kendi bilir.
Ne yapacaksın sen bu kadına?
İşte hiçbir şey yapmayacağım. Ne yapacağım ki?
<laughs> Sakın.
Birkaç sorular var, onları soracağım. Bunların bak Rusça konuşuyorsunuz ama ben size inanmıyorum. Çünkü 7 dil bilen benim kızım var.
Ha.
Anne diyor ki eksik anlatıyorlar.
Bir dakika, ben şey merak
Kendilerine göre
Sana yetişemiyorlar
ediyorum.
anlatıyorlar diyor.
ki.
Vallahi bak.
Merak ediyorum. Ben bu düğün istemiyorum.
Eksik.
Ben niçin ya yanlış çevireceğim ki?
İşte biraz sana güveniyorum sen istemediğin için. Biraz.
Ama biz size güvenmiyoruz. Hiç güvenmiyoruz. Tamam mı Melek Hanım?
Tamam.
Ayşe.
Yine olan bana olacak işte, ne olacak?
Bence Melek Hanım'la Sveta Hanım'ın tekrar dışarıda görüşmesine hiç gerek yok Seda Hanım.
Ya.
Niye?
Kesinlikle yok. Niye yok? Zaten belli. 6 aydır aynı şeyi söylüyor. Bence burada en büyük iş Caner'e düşüyor. Eğer Caner düğün istiyorsa Sveta Hanım'a bir şekilde kendini kanıtlayıp, ikna edip düğün ancak öyle olur.
Şimdi ablacığım bak ben kendimi kanıtladım. O kadın bana güvenmese zaten bak ah yanında söyleyeyim çevirin hatta ülkeye göndermezdi bu kızı benimle beraber.
Evet.
Ben o güveni verdim. Bu kadın beni seviyor, bana güveniyor, sıkıntı yok. Annemin tepkisinden dolayı istemiyor.
Говорит то, что ты вот
Şimdi o da vazgeçti.
Tamam Caner.
доверяешь ему, поэтому у меня этот деньги привезла.
Ama bir dakika. Yani şimdi bir durdurun diyor.
Yani.
Ben kesinlikle istemiyorum demiyor.
Evet öyle demiş.
Yani cuma günü bu düğün hayır diyor. Benim konuşmam lazım diyor kadın. Yani benim Melek Hanım'la bir oturmam lazım diyor.
İşte siz bunu düşünemiyorsunuz.
Kesinlikle Melek Hanım gibi Sveta Hanım kestirip atmıyor. Kestirip atmadı. Dedi ki durun. Durun dedi. Doğru anladım değil mi?
Doğru ablam, doğru.
Bir durun ama Elina annesini etkilemeye çalışıyor. Görüyorum buradan da. Bırak diyor bitsin gidelim yani götür. Kardeşimi götür. Elina istemiyor. Ama Sveta Hanım'ın Melek Hanım'la konuşmak istemesi Cuma hemen erken. Çünkü buradaki şeyi kargaşayı gördü. Ne olacak?
Ne bitecek? Caner ne kadar annesine, ailesine alasmarlık diyecek. Şimdi kadın bunları öğrenmek istiyor.
Reddedecek yani, kibarcasını söylüyor Seda Hanım. Bakalım ailesini Caner reddedip bu evliliğe
Ya.
Ya ailesini reddedeceksin.
okeyleyip onlarla mı gidecek?
Ama sana bunu anlatamadık. Kaç ay oldu?
Gidemez.
Caner evlenmekle seni reddetmiyor ki.
Ha işte ben bunu anlatayım.
Sen anlat.
Ya ben evlenmekle Allah'ını seversen ben bu kızla evleniyorum diye seni reddediyorum diye bir şey yok ki.
Onlar istiyor.
Heh.
Onlar istiyor.
Bu kız sana bunu söylese de değişen bir şey yok. Ben Rusya'da da olsam gelir giderim. Annemsin, seni görürüm.
Onlar istiyor.
Elini öperim. Bir ihtiyacım varsa karşılamaya çalışırım.
Если сказать, можно сказать, я переведу.
Ama evlenmek demek reddedilmek değil. Ben burada dedim ki, ben dedim annemden dedim duymadan asla dedim kimseye dedim inanmıyorum.
Они говорят то, что если мы с Жанером все-таки поженимся,
Gidersen reddederim.
Geldim burada
Bak
он не
gözlerimin içine baka
söylüyor.
откажется от матери.
baka bak şimdi de söyledin.
Bir daha söyle.
Gidersen reddederim.
İşte bunu söyledin ya sen zaten
Но, говорит, если Жанер поженится со мной,
Çünkü
aslında beni
то
seni
kaybettin.
Мелек Ханым
reddetmezsem bizden
Anladın mı?
откажется от него, как от сына своего, говорит.
olan mirasın düşecek. Onlar yemesin diye seni reddedecek.
Ha düşüncen bu mu yani?